Evet. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Emma ba'd. Değerli arkadaşlar, bugün inşallah imanın dördüncü maddesini, imanın şartlarının dördüncü madde, yani kitaplara inanmak kısmından bahsedeceğiz. Kitapların neyine inanmak lazım? Efendim, nedir kitap, değil mi? Bunları bilmek lazım. Kitap dediğimiz buradaki kastedilen kitap, değerli arkadaşlar, Allah-u Teala'nın Peygamber Efendilerimize göndermiş olduğu kitaplar. Cebrail Aleyhisselam vasıtasıyla peygamberlere gönderilen kitaplara inanmak. Buradaki kitaptan kasıt bu. Efendim, toplamda 104 tane kitap indirilmiştir. 104 tane kitap. Bu 104 kitabın 100'ü küçük, suhuf denir onlara. Yani sayfa, bir sayfa demektir. Efendim, 4 tane de büyük kitap indirilmiştir. Peki bunlar kimlere indirildi? Hazreti Adem Aleyhisselam'dan başlayalım, suhuflardan. 10 tane Hazreti Adem Aleyhisselam'a indirildi. 10 suhuf. Bakın bu neyi gösteriyor? Şimdi yabancı bilim adamları diyorlar ki efendim işte yazı bilmem filan zamandan bulundu, ondan önce yoktu. Alakası yok. Bunlar sadece İslam'ı kötülemek, İslam'a iftira etmek, İslam'ı karalamak için söylenilen kasıtlı sözler. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Şimdi düşünün ki kitap okumayan birisine siz kitap veriyorsunuz. Nasıl olacak? Ne okuyacak bu adam? Hadi şurada yaşlı hacımının birine ver bakayım kitabı, değil mi? Alacağım şunu oku de. Adam okuma yazması yoksa nasıl okuyacak? Şimdi düşünün ki 10 sayfa suhuf Adem Aleyhisselam'a gönderildi. Şimdi Adem Aleyhisselam okuma yazması yoksa, bilmiyorsa okuma yazmayı ne yapacak o 10 sayfayı? Nasıl okuyacak? Değil mi? Biraz mantıklı olmak lazım. Yani Müslüman bu batılı müşterişliklerini ya da batılı kafirlerin diyelim daha doğrusu İslam kötülemek için söylediği bu sözlere itibar etmemesi lazım. Mesela deniyor ki işte Arşimet suyun kaldırma gücünü buldu. Vay be! Helal olsun Arşimet, iyi ki bulmuş. Bunu 1400 sene önce Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de zaten bahsediyor. Değil mi? Nuh Aleyhisselam'ın şeyinde, Nuh tufanında bahsederken Nuh Aleyhisselam Allah-u Teala gemi yapmasını emrediyor. Gemi. Nerede yapıyor? Arazide yapıyor. Tarlada, boş arazide yapıyor. Ne su var, ne yağmur, ne ırmak, hiçbir şey yok. Kuru arazi. Millet dalga geçiyor. Sen bunu gemiyi tarlada mı süreceksin diye Nuh Aleyhisselam'a dalga geçiyorlar. Ne zaman ki Nuh Aleyhisselam gemiyi inşaatını bitirdi. Allah-u Teala buyuruyor ki biz yeryüzüne emrettik.
Yeryüzündeki yer altına gelen bütün sular yeryüzüne çıkmaya başladı. Ve gökten de yağmur yağdırdık. Ve nihayet gemi kalkmaya başladıktan sonra diyor bak. Gemi, yani su ne yapıyor? Gemiyi kaldırıyor. Gemi kalkmaya başladıktan sonra diyor. Bakın demek ki suyun kaldırma kuvvetini ta 1400 sene önce Kur'an-ı Kerim'de Allah Teala zaten bize haber vermiş. Ama iyi ki şurada sağ olsun işi rast gelsin Arşimet bulmuş da suyun kaldırma gücünü. Şimdi batılı kafirler kendilerine mal ediyorlar. Bunu biz bulduk. Nerede siz buldunuz ya? Siz daha dünkü tespitiniz o. 1400 sene önce zaten bunun Kur'an-ı Kerim bize haber veriyor. Suyun kaldırma kuvveti olduğunu. Yani bu neyi gösteriyor biliyor musunuz bir taraftan da? Müslümanın İslam dinine ne kadar habersiz olduğunu gösteriyor.
Uzak oldu.
Yani elin kafiri yeni bir şey buluyor. İslam'da olan bir şey aslında. Onlara göre yeni. Yeni bir şey buluyor. Bunu kendine mal ediyor ve bütün kitaplarda şu anda yazar. İşte suyun kaldırma gücünü Arşimet buldu. Nerede buldu? İşte hamama gitmiş de tası şeyin içerisine koyunca efendim o lülerin içine koyunca tas kalkmış da Allah'a çırılçıplak dışarı çıkmış bağırmış ki efendim suyun kaldırma kuvvetini buldum falan. İyi ki bulmuşsun, helal olsun. Yoksa <laughs> ne bilecektik biz suyun kaldırma kuvveti olduğunu. Bak bak. Halbuki Müslüman bunu biliyor. 1400 seneden beri biliyor. Arşimet daha dünkü. Ha yani bunu konuyu dağıttık. Hakkınızı helal edin. Bu batılı kafirlerin İslam'ı karalamak, İslam'ı kötülemek için uydurdukları birer iftiradır. Bunlara Müslüman itibar etmemesi lazım. İnanmaması lazım. İşte bu da yine dediğim gibi Müslüman biraz uyanık olması lazım. Yani Müslüman dinini bilmezse batılı kafirler ne söylerse ona inanmak zorunda kalır. Maalesef öyle oluyor. Allah cümlemize hidayet versin. Yani bunu niye söyledik? Hani okuma yazmadan geldik de buraya. İşte yok efendim Sümerler bulmuş çivi yazısı falan. Bunlar hep yalan dolan. Alakası yok. İlk insan, ilk peygamber Hazreti Adem Aleyhisselam okuma yazması vardı. Efendim hatta onu da geç. Efendim.
İlk yaratıldığında başını arşa kaldırdığında arşın direklerinde La ilahe illallah yazıyor dedi.
Ha, tam ondan bahsediyordum zaten. Adem Aleyhisselam başını kaldırdığında ilk yaratıldığında daha ilk ruh verildiğinde başını kaldırdı. Cennetin kapısına La ilahe illallah Muhammedur Resulullah yazısını gördü. Bak şimdi. Oradan düşündü, dedik ya evet Allah'tan başka ilah yoktur. Allah'ı kabul ediyoruz. Muhammedun Resulullah. Dedik ya bu ne kadar kıymetli birisi ki Allah-u Teala'nın isminin yanına yazılmış diye oradan aklında kaldı da cennetten çıkarılıp yeryüzüne indirildikten sonra Allah'a dua etti.
Affedilmek için Adem Aleyhisselam en son dedi ki ya Rabbi o cennetin kapısındaki yazan Muhammed'in hatırına beni affet, duamı kabul et deyince Allah-u Teala 300 sene sonra Hazreti Adem Aleyhisselam'ın tevbesini kabul etti. Bak okuması olmayan o cennetin oradaki yazıyı nereden görüp de ne anlayacak, ne okuyacak değil mi? Yani biraz mantıklı olmak lazım. Demek ki arkadaşlar 10 sayfa Adem Aleyhisselam'a verildi. O 100 küçük sayfelerden birincisi. 30 sayfa İdris Aleyhisselam'a verdi. Kimin oğlu bu? Hazreti Adem Aleyhisselam'ın oğlu. 30 sayfa. 50 sayfa da Şit Aleyhisselam'a verdi. O da onun kardeşi. İdris Aleyhisselam'ın kardeşi. Yani baba ve iki oğul. 10 sayfa Hazreti Adem Aleyhisselam, 30 sayfa İdris Aleyhisselam, 50 sayfada Şit Aleyhisselam'a verildi. Ve geriye ne kaldı? 10 sayfa. Bu 10 sayfada İbrahim Aleyhisselam'a verildi. Toplamda ne oldu? 100 suhuf, 100 sayfa. Yani şu bir yaprak sayfası var ya, onun gibi düşünün. 100 suhuf bu şekilde peygamberlere verildi. Bundan başka da 4 büyük de kitap indirildi. Bu sayfelerden ayrıca. Neydi onlar?
İncil, Tevrat, Zebur, Kur'an-ı
İncil, Tevrat, Zebur, Kur'an-ı Kerim. Değil mi? Şimdi bunlar kime indirildi? Hangi peygamberlere verildi? İlk peygamber, yani en geriden başlayalım. Musa Aleyhisselam'a ne verildi arkadaşlar?
Tevrat.
Tevrat verildi.
Tevrat,
Ondan sonra peşinden Davut Aleyhisselam geliyor. Zebur verildi Davut Aleyhisselam'a.
Zebur.
Ondan sonra da İsa Aleyhisselam geliyor. Yani hani kronolojik sıraya göre gidecek olursak böyle oluyor. Ondan sonra İsa Aleyhisselam'a İncil verildi. Ve en son Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e de Kur'an-ı Kerim verildi. Şimdi Hazreti Adem Aleyhisselam'a indirilen suhuflardan tutun İncil'e varıncaya kadar bütün kitapların özeti, içeriğinin hepsi Kur'an-ı Kerim'de mevcut. Yani evet şu anda diğer büyük kitaplar işte İncil, Tevrat, Zebur tahrif edildi. Ne demek tahrif edildi? İşte din adamları, papazlar veya rahipler neyse bu İncil'deki, Tevrat'taki, Zebur'daki işlerine gelmeyen kısımları çıkardılar. Onun yerine başka ilaveler yaptılar falan derken tahrif edildi. Yani orijinalliği bozuldu. Orijinalliği bozuldu. Ama bozulmayan, orijinalliği bozulmayan tek kitap var. O da Kur'an-ı Kerim elhamdülillah. Ve nihayet bu Kur'an-ı Kerim kıyamet gününe kadar da orijinalliği bozulmadan devam edecek arkadaşlar. Neden? Allah Teala buyuruyor ki Kur'an-ı Kerim biz indirdik ve hafizun, onu yine biz koruyacağız diyor. Allah Teala vaat ediyor. Yani Kur'an'ı biz indirdik ve onu koruyacak olan da yine bizleriz. Biz koruyacağız. Ve gerçekten de koruyor. Nitekim bozmak isteyen nice efendim kafirler olmuş. Teşebbüste bulunmuşlar falan ama Allah nasip etmemiş, bir şekilde onlara engel olmuş. Yani Kur'an-ı Kerim Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme ilk indirildiği hali neyse şu anki elimizdeki hali de odur. Ve kıyamet kopuncaya kadar da öyle devam edecek elhamdülillah. Bu da Kur'an-ı Kerim'in nasıl bir mucize olduğunu, efendim Allah tarafından gönderildiğinin yine ayrı bir delili, ispatı arkadaşlar. Efendim diğer dediğim gibi üç büyük kitap Tevrat, Zebur ve İncil tahrif edildi ama şimdi piyasada bunlar var değil mi? İncil var, Tevrat var. Hatta İncil'leri çoğu zaman bedava dağıtıyorlar. Hatta istemesen de zorla gönderiyorlar.
Misyonerlik.
Bir zamanlar kargoyla gönderiyorlardı. Bilmiyorum, belki size de gelmiştir. Hatta şunu da gördük. Şu transit tipi bir arabanın arkasına doldurmuşlar İncil'leri, İstanbul'dan geliyoruz diye. Efendim papazlar. O yabancı din adamları ama Türkçeyi falan çok iyi biliyorlar. Köylerde bizzat bedava İncil dağıttıklarını ben gördüm. Bana da getirip verdiler. Hatta bir tanesi duruyor hala.
Kapadokya bölgesinde turizmlere özellikle çok dağıtılır.
He. Yani bu sıralar pek yok ama geçen bir tane öğrenci anlatıyor. Bize diyor okulda hoca ödev verdi. İşte İncil'le ilgili bir şey sormuş din dersinde neyse. İşte bu Fener Patrikhanesi'ni aradık. Hemen adresinizi verin, ne kadar istiyorsanız ücretsiz gönderelim dedi diyor. Oradaki yetkili. İşte şey yapmışlar, adresi vermişler. Bunlar 10 tanesi, onlar 100 tane göndermiş. Bedava. Ondan sonra aldınız mı, işte okudunuz mu, memnun kaldınız mı, bilmem ne filan. İşte size tekrar gelip görüşelim mi filan. Yani hemen bağlantı kuruyorlar ki kandırabilir miyiz diye. En son diyor telefonları engelledik, kurtulduk diyor. Yoksa sürekli arıyorlar diyor. Yani düşün. Yani düşün ki evet şimdi kızıyoruz. Adamlar Hristiyan, Yahudi ama dinlerine nasıl sadık?
Misyonerlik.
Şimdi benden isteselerdi, ben bir din adamıyım. Hocam bir Kur'an-ı Kerim verir misin? Tamam verelim. Al oku. Hiç aram sormuyorum ki ya okuyabildin mi? Anlayamadığın yer oldu mu? İşte yardımcı olalım mı? Gel bir dinleyin falan. Böyle herhalde istemeyiz. Allah affetsin. Bu da bizim ne kadar gevşek olduğumuzu, ne kadar dinimize efendim böyle dört elle sarılmadığımızı gösteriyor. Allah-u Teala affetsin bizleri.
Amin.
Ama onlar ne yapıyor? O batıl dinlerine dört elle sarılıyor. Ha şunu söylemek istiyorum burada arkadaşlar. Şimdi elinizde işte İncil'den, Tevrat'tan, Zebur'dan olabilir. Fakat onlara saygısızlık etmeyin. Abdestsiz ele almayın. Neden? Ya evet onlar şey oldu, tahrif edildi ama hepsi de tahrif edilmedi. Tamam mı? Tabii. İçerisinde mutlaka arkadaşlar Orijinal ayetleri vardır. Mutlaka. Ayetler vardır. Ayetler olduğu için de ne yapmak lazım? Onlara saygısızlık etmemek lazım arkadaşlar. Bilemezsin. Çünkü hangisi orijinal ayet, hangisi tahrif edilmiş onu bilemediğimiz için biz sanki bu orijinalmiş gibi ona muamele edeceğiz. Fakat inanmayacağız. Neden? Kur'an-ı Kerim varken zaten İncil'e, Tevrat'a gerek yok ki. Tamam mı? Hani şu teyemmümde anlatmıştım hatırlarsanız. Su geldi, teyemmüm bozuldu diyoruz ya. Yani Kur'an-ı Kerim geldi, bütün kitapları hükümsüz bıraktı. Kur'an-ı Kerim varken İncil'le Tevrat'ın senin işin olmaz. Ha. O konuda bir araştırma yapıyorsun. İşte ne bileyim akademik bir çalışma var. O ayrı bir konu. Yoksa tuttuk yere, işte durduk yere tutup da efendim İncil'i Tevrat'ı okuyayım. Ya burada ne demek istiyor ben bunu anlamaya çalışayım falan dediniz mi? Yanılabilirsiniz. Onun için tavsiye etmem. Ama yine de saygısızlık da etmemek lazım. Çünkü içerisinde orijinal ayetler de olabilir. Buna dikkat etmek lazım. Buyurun abi.
Yani onları da elimize alırken abdestli mi olmamız lazım?
Tabi mutlaka. Tabi çünkü dedim ya ayetlerin hepsi tahrif edilmedi. İşlerine gelmeyen kısımlar. Mesela içkiyle bir örnek vereyim. İçki içmek haramdır diyor misal. Oraya yazmış. İçki az içersen çok içmek haramdır mesela. Böyle değiştirmiş. Ha, o zaman ne demek oluyor? Az içebilirsin. Bak hemen oradan kendine bir şey çıkarıyor. Yontuyor kendine doğru. İçki az içersen sıkıntı yok ama çok içer sarhoş olursa ne dediğini bilmezsen işte bu haramdır gibi böyle ifadeler değiştirilmiş. Ama bütün ayetler baştan sona değiştirilmiş değil. Orijinal ayetler de var. Hangisi orijinal hangisi değil onu biz bilemediğimiz için dediğim gibi yine abdest almak lazım. Saygısızlık etmemek lazım. İşte göbekten aşağıda bulundurmamak lazım. Bunlara dikkat etmek lazım. Ama okuyup da inanmamak da lazım. Çünkü hangisi bozuldu, hangisi bozulmadı belki bilemezsiniz. Sizi yanılgıya düşürebilirler. Ki misyonerlerin genelde şeyi bu. Prensipleri bu. Müslümanların iyi anlayamadığı yerlerden, damardan giriyorlar, şaşırtıyorlar. Bizim ilahiyatta bir arkadaş anlatıyor. Bu medresede diyor kitap alıyordum diyor. Orada bir baktım Alman bir papazmış, Alman. Ama Türkçeyi diyor çok mükemmel konuşuyor diyor. Yani öyle bir öğrenmiş ki. Tipinden diyor belli sadece yabancı olduğu. Yoksa eğer konuşmasına baksan diyor aynı benim gibi İstanbul şivesiyle konuşuyor. Orada ayaküstü biraz sohbet ettik. O da işte kitaba, medrese kitap almaya mı veya bakmaya mı gelmiş oraya. Ayaküstü diyor beni kandırdı diyor. İlahiyat öğrencisi bak. 3. sınıf öğrencisi. 3. sınıftayken anlatmıştı bize. Diyor ki ya bak İslam dini diyor ne kadar bozuk bir din. Siz niye diyor hala ısrar ediyorsunuz? Niye peki? Ya diyor eğer İslam dini doğru bir din olsaydı, hak din olsaydı Bak şu anda savaşların hepsi İslam memleketlerinde oluyor. Yokluk hep İslam memleketlerinde. Fakirlik, işte zaruret, bilmem hastalık falan hep İslam memleketlerinde oluyor. Bakın Hristiyan alemine bir bakın diyormuş. Hiç savaş var mı? Yok. İşte açlık var mı? Yok. Perişanlık var mı? Yok. Hepsi lüks, konfor içerisinde. Gel diyormuş sen de Hristiyan ol, sen de rahatla. Bak adam diyor neredeyse beni kandıracaktı diyor. Yani demek biraz daha konuşsa adam ikna olacak çocuk, öğrenci, ilahiyat arkadaş anlatıyor. Ha demek ki bu Tevrat'ta, İncil'de, Zebur'da yazılanlar tahrif edilmiş ama insanın aklını bulandıracak tipten şeyler yazıyorlar. Okuduğunuz zaman acaba dediğim gibi işte ondan sonra gerisi gelir zaten. Onun için tavsiye etmem, okumayın. Ama varsa da bile saygısızlıkta da bulunmayın. Saygısızlık etmemek lazım. Bunlara dikkat etmek lazım arkadaşlar. Başka kitaplara imanla ilgili, yani bunların biz hepsinin hak olduğuna, hepsinin bu 100 suhufun ve 4 büyük kitabın hepsinin hak olduğuna, Allahü Teala tarafından Cebrail Aleyhisselam vasıtasıyla peygamberlere ulaştırıldığına inanıyoruz. Fakat şunu da biliyoruz ki biz Kur'an-ı Kerim dediğim gibi daha şumullü, daha kapsamlı olduğu için bütün bu 103 kitabın hepsinin özeti, içeriği Kur'an-ı Kerim'de mevcut. Bir de Kur'an-ı Kerim gelince dediğim gibi diğer ayetlerin, diğer şeylerin, kitapların hükmü tedavülden kalktı. Tamam mı arkadaşlar? Onların şu anda hiçbir hükmü yok. Bütün hüküm Kur'an-ı Kerim'deki emirlerin tamamı.
İnne dîne indallâhi.
Yine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de öyle. Ondan önceki peygamberlerin de hiçbir hükmü kalmadı artık. Neden? Çünkü bundan sonra yani Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem görevlendirildikten sonra kıyamete kadar ki bütün şeriat Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şeriatı. Bunu bilmek lazım. Allah alem yanlış olmasın. Ya Hazreti Ömer veya Abdullah bin Mübarek, ikisinden birisi. Sanki bana Abdullah bin Mübarek gibi geliyor ama Hazreti Ömer de olabilir. Medine'de yaşarken Abdullah bin Mübarek Yahudi bir din adamıydı. Alim bir kimseydi. Efendim hatta Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye geldiğinde, <clears throat> yeni hicret ettiğinde onu imtihan etmek istedi Abdullah bin Mübarek. Nihayet kendi kafasından şöyle okkalı birkaç tane soru hazırladı. Dedi ki bunu gider sorarım.
Eğer gerçek bir peygamberse bu sorulara cevap verir, mesele kalmaz. Ama sahte birisi ise o zaman onun sahtekar olduğunu ilan ederim. Kimse sıkıntıya sokmaz. Şöyle otur Fatih abi. Otur otur.
Baktı mı?
Ondan sonra şimdi soru sorup Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i özellikle madara etmek ve Müslümanların gözünde küçük düşürme niyetiyle özellikle geldi mescide. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in o mübarek cemalini görünce
Ya Seyyidina Muhammed'i!
Fatih abi yine coştu maşallah.
Ben herhalde giderim hocam ben ya.
Cemal diyor.
Evet.
Korkuyorum inan şey diyor ben.
Korkutma Fatih abi. Sen niye?
Gerçekten diyorum abi. Hadi ya şuraya otur bir yere inan ki.
Ben ne bileyim bu da hocaya söyle bir daha dikkatli söylesin.
Geçen de aynı korktum ben bak.
O söyleyeceğim.
Yok olma o devamlı öyle konuşur hocam. Bak onu yanlış anlama.
Evet.
Bize geliyor işte bir bırak.
Şimdi tamam.
İnan ki be bak kaptan gidersem sana şey derim bak söyleyeyim.
Hadi.
Daha ne istiyorsun kaptan gidersen?
Ya şuraya otur diyorum bir yere otur bak.
Abdestli gidiyorsun, tertemiz gidiyorsun, daha ne istiyorsun?
Olur mu ya?
Şimdi Abdullah bin Mübarek Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yanına gelip o mübarek cemalini görünce hemen mest oldu orada. Dedi ki ya bu yüz yalan söylemez dedi. Soru sormaktan vazgeçti. Oturdu dizinin dibinde kelime-i şehadet getirdi, Müslüman oldu.
Elhamdülillah.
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 Abdullah bin Mübarek. Yani ne kadar güzel. Ha, bunu niye anlatıyorum? Şunun için anlatıyorum. Yahudi alim olduğu için Abdullah bin Mübarek, Medine'de de Yahudiler var. Ve Yahudilerin kendi aralarındaki anlaşmazlıkları olduğu zaman Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Abdullah bin Mübarek'e gönderiyordu. Diyordu ki gidin Abdullah sizin işinizi halletsin. Abdullah bin Mübarek tabi o da daha yeni İslam'ı öğrendiği için eski şeriate göre, yani İsa Aleyhisselam'ın ya da Musa Aleyhisselam'ın şeriatlarına göre hüküm veriyordu. Hüküm verirken bunu Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem duydu. Halbuki onların şeriatı hükümsüz hale geldi. Çünkü Peygamber Efendimiz geldi, İslam dini geldi, yeni bir şeriat, yeni bir kanun. Ona göre hareket etmesi lazım. Tabi Abdullah bin Mübarek bunu bilmediği için ne yaptı? Eski şeriatlara göre, yani Yahudilerin ve Hristiyanların şeriatlarına göre hüküm verdi. Bunu Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem duyunca dedi ki böyle yapma. Bundan sonra İslam'a göre hüküm vereceksin. İslam şeriatına göre hüküm vereceksin. Emin ol ki dedi. Bak emin ol ki eğer şu anda İsa Aleyhisselam hayatta olsa gelip bana biat etmesinden başka yapacağı hiçbir şey yoktu dedi. Ya da Musa Aleyhisselam hayatta olsa şu anda gelip bana biat etmek ve benim şeriatımın altına girmekten başka yapacağı hiçbir şey yok dedi. Neden? Çünkü az önce dedik ya, su geldi, teyemmüm bozuldu. Peygamber Efendimiz suydu. Teyemmüm neydi? Geçici bir abdesti değil mi? İşte diğer şeriatlar da teyemmüm gibiydi. Öyle düşünün. Ha demek ki Kur'an-ı Kerim geldi ve İslam şeriatı geldi. Diğer bütün kitapların arkadaşlar hükmü kalktı. Tamam mı? Biz şimdi Ne Tevrat'ın hükmüyle, ne İncil'in, ne Zebur'un hükmüyle amel edemeyiz. Sadece Kur'an-ı Kerim'e göre amel ederiz. Sadece Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetine göre amel ederiz. Tamam mı? Kitaplara iman kısmı da bu şekilde.
Hocam bir şey sorabilir miyim?
Buyur.
Tevrat Yahudilere geldi.
Evet.
İncil Hristiyanlara, Kur'an-ı Kerim'de Müslümanlara.
Evet.
Zebur Davud Aleyhisselam'a geldiğinde Davud Aleyhisselam'ın şeyi neydi?
Dini.
Dini neydi?
Şimdi bakın. Aslında Yahudilik ve Hristiyanlık diye bir din yok. Tamam mı? Bunlar sonradan uydurulmuş isimler. Aslında hak ve batıl var. Yani Müslüman olan ve olmayan var. Bunlar Nasraniler mesela, Hristiyanlar Nasara kökünden geliyor. Yardım edenler anlamına geliyor. Tamam mı? Yardım edenler diye Nasara'dan Hristiyanlık kelimesini türetmişler. Ve Hristiyan dini. Hristiyan dini de bir din yok. Ya da Yahudiler. Yahudiler ne? Efendim Yakup Aleyhisselam'ın
Yahuda oğlu ismi.
Yahuda isimli oğlunun soyundan gelenleri kastedildiği için öyle söylenmiş.
Yahudi.
Yoksa Yahudi diye bir din yok. Tek şey var: hak ve batıl.
Yani Zebur'da mı onlara hitap ediyor?
Müslüman ve kafir. Aynen öyle. Davut Aleyhisselam'a gelen de aynen bu şekilde. Yani öyle bir din olmadığı için, Yahudilik ve Hristiyanlık diye bir din olmadığı için onlar da aynen Müslüman olmayanlara gönderilmiş ya da insanların o batıl inançlarından vazgeçip de İslam dinine, İslam şeriatına girmeleri için gönderilmiş kitaplar hepsi de. Hepsi de. Mesela düşün, eğer işte İncil şeye gönderildi, Hristiyanlara gönderildi, işte Tevrat Yahudilere gönderildi misal. Peki Kur'an-ı Kerim kime gönderildi o zaman? Kur'an-ı Kerim gönderildiği topluma bir bakarsak Yahudisi var, Müslümanı var, Hristiyanı var, Hanif dinine mensup olanlar var, putperestler var. Kime gönderildi? Ha, kimseye gönderilmedi. Yani şu toplum diye bir topluma gönderilmedi. Hak dinine mensup olmayan insanların hak dine girmesi için gönderilmiş bir kitap. Bütün kitaplar. Kur'an-ı Kerim'de buna dahil. Zebur'da, İncil'de, Tevrat'ta buna dahil. Ha, sonradan işte İncil kitabına iman edenler ya da İsa Aleyhisselam'ın gönderilmiş olduğu topluluğa işte ne dendi? Hristiyan toplumu denildi. İşte Musa Aleyhisselam'ın gönderilmiş olduğu İsrailoğullarına ne dendi? Yahudiler dendi. Böyle ayrıştırıldı ama böyle bir din yok aslında. Tek din var. Hak din olan İslam dini ve diğerleri. Şu anda da aynı. Yani işte bakıyorsun Hristiyanlık İşte Musevilik, ne bileyim Yahudilik, ne bileyim Şamanizm, artık işte o Hindistan'daki Hinduizm, işte Çin'deki mesela Taoizm, şu bu filan. Böyle bir din yok. Böyle bir din yok. Tek şey var. Ya Müslüman ya da batıl.
Hak ya batıl.
Evet, bu şekilde düşünmek lazım. Tamam. Var mı başka sormak istediğiniz soru? Yok. Peki.